Merhaba, ben Ersen Yağar. Bir geometri sorusuyla karşınızdayım. Bu sorumuzun özelliği ise bir olimpiyat sorusu olması ve olimpiyat soruları genelde sözel bir şekilde karşımıza çıkar. Sözel bir şekilde gelen bu soruların çizimlerini doğru bir şekilde gerçekleştirmemiz gerekiyor. Hemen sorumuza geçelim. Nasıl bir soruyla karşı karşıyayız? Gerçekten olimpiyat soruları bu kadar zor sorular mı? Hep birlikte bir görelim. Bizlere demiş ki A B C üçgeninde A D bir kenar ortay olmak üzere. A D B kırk beş ve A C B otuz derece verilmiş. Şimdi A B C açısı soruluyor bizlere. Eğer A D bir kenar ortaysa A B C üçgenini alacağız. A B C üçgenimizi şöyle getiriyorum ben. Herhangi bir üçgen çiziyorum şimdi. A B C üçgenimiz. Okey. Şimdi burada A B C üçgeni çizildiğinde neden bu şekilde geniş açılı bir üçgen çizdim? İlk önce onu bir belirtelim. Şimdi bak buradaki açıyı bana vermiş. A D B. A D B. Bir de D'miz vardı bizim değil mi? Bir kenar ortayımız var. Şöyle bir kenar ortay. Bize verilen kenar ortay doğrultusunda bakıyorum A D B, A, D ve B. Şurası kırk beş dereceymiş. Dar açı. Aynı şekilde A C B, A C B'ye bakıyorum burası da otuz derece. Yine bir dar açı. Demek ki benim buradaki açım bir geniş açı gelecektir. Peki ama nasıl? Hadi birlikte bir görelim. Şimdi şeklimizi çizdik. Bu şekli ben buradan alıyorum. Yan tarafa taşıyacağım. Program hadi taşı. Aferin. Heh. Şimdi dikkat ederseniz soruda sayısal değer adı altında hiçbir şey verilmemiş. Ne yapacağım? Ben hemen buradan şöyle bir tane dikme indiriyorum. Aynı şekilde buradan da bir tane dikme indireceğim. Neden? Çünkü biliyoruz ki otuz derece, altmış derece, kırk beş derece şeklindeki açılar verildiği zaman bizim bunları özel bir üçgen şekline dönüştürmemiz gerekiyor. E bunun için de bir yükseklik indirmemiz gerekir. O halde burasının altmış, burasının da kırk beş derece olduğunu görebildik. otuzun karşısı doksanın karşısı, altmışın karşısı. Şimdi ben ne yapacağım? Ben buradaki bakıyorum kırk beş, kırk beş, doksana. Eğer ben buraya iki kök iki diyecek olursam burasının da iki kök iki olduğunu görebiliyor. kırk beş kırk beş olduğu için burasına da iki, burasına da iki diyeceğiz. doksanın karşısında iki kök iki varsa otuzun karşısında ise kök iki, altmışın karşısı ise kök altı şeklinde gelecektir diyoruz. Nihayetinde ben buradaki açının on beş derece olduğunu biliyorum ve burasının da yetmiş beş derece olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi on beş derecenin karşısına baktığımız zaman kök iki. Peki burası doksan. yetmiş beşin karşısındaki kenar uzunluğumuz ne kadardır? Onu bir hatırlayalım mı? Hemen hatırlatıyorum. Şurada herhangi bir on beş yetmiş beş doksan üçgenini alalım. on beş yetmiş beş. on beşin karşısı m ise yetmiş beşin karşısındaki değerimiz ise iki m artı m kök üçtü. Hocam ben bunu nereden bileceğim hatırlamıyorum. O zaman çekersin buradan on beş dereceyi. İki iç açının toplamı bir dış açıyı verecek otuz. doksanın karşısı bak otuzun karşısı m, doksanın karşısı iki m ve burası altmış, altmışın karşısı m kök üç.
Ve burası on beş on beş olduğu için iki M iken burasının da iki M geleceğini rahatlıkla görebilirsin. Yani demin de söylediğim gibi iki M artı M kök üç şeklinde geldi değerimiz diyebilirim. O halde burada M dediğimiz değere kök iki gelmiş. O zaman buradaki uzunluğu bulmak için iki ile çarpıyorum. Yani iki kök iki ve kök altı gelecektir. Artı kök altı. Yani sorumuza geri döndük. on beşin karşısı kök iki, yetmiş beşin karşısı ise az önce belirttiğimiz gibi iki kök iki artı kök altı gelecektir. iki kök iki artı kök altı. Tamam, buraya kadar hiçbir sıkıntımız yok. Peki ben buraya nasıl ulaşacağım? Şimdi eğer ben buradaki A D doğru parçasının uzunluğunu bulacak olursam acaba oradan bir şey elde edebilir miyim? Bilmiyorum. Bu yüzden de ben ne yapacağım? Buradaki üçgende bir tane Pisagor uygulayacağım. Delilik gibi görünebilir ama uyguladığımızda muhtemelen bir sonuçla karşılaşacağız. Şöyle ki hemen alıyorum. iki kök iki artı kök altının karesi artı kök ikinin karesi eşittir x kare diyorum. Tamamına x dedim bu arada. Peki ben bu işlemi buradan alıyorum. Şurada tatlı tatlı yapalım. Hiç sıkıştırmayalım. Burasını hızlı bir şekilde geçiştireceğim ben bu arada. Kök dört. Yani x eşittir iki kök üç artı iki. O halde buradaki A D doğru parçasının uzunluğuna baktığımızda ne demiştik? iki kök üç artı iki. Bak iki kök üç artı iki. İkisi burada. O halde burası iki kök üçtür. E nihayetinde burayı görüyoruz. Bak burası otuz altmış doksan üçgeni gelecek. Neden? Karesi dört, on iki, on altı. Yani burası dört geldi. İşte buradaki açımız otuz derecedir. Buradaki açımız ise altmış derecedir diyebiliyoruz. B açısına baktığımızda B açısı bizden istenilen açı yüz beş derecedir diyebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi buradaki sorumuz zor muydu? Bizi zorlayacak olan kısım kesinlikle işlem kısmıydı. Yani on beş yetmiş beş doksan üçgeninde Pisagor uygulamak. Bir de buradaki tabii ki köklü ifadeyi de bilmek gerekiyor. Arkadaşlar olimpiyat sorularıyla ilgili çalışmalarım devam edecek. Bu tarz soruları çözmeyi ben çok seviyorum. Sizlerle de paylaşmaya devam edeceğim. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.